Bir bağlantımız var bu bölümde. Site aidatlarına çok ciddi zamlar geldi. %100'ü aşan zamlar geldi. Öyle ki kira rakamlarına bile yaklaştığı söyleniyor bazı bölgelerde. Peki bu zamlar kim tarafından belirleniyor ve bu kadar zam yapma hakları var mı? Bunun yanında itiraz hakkı var mı örneğin sitede oturanların? Tüm bunları konuşacağız. Avukat Sayın Cüneyd Altıparmak'la birlikte. Sayın Altıparmak, hoş geldiniz.
Merhabalar Gökhan Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Tamam, birçok şeye zam geldi, giderler arttı, ödemeler arttı, personele ödenen asgari ücret arttı. Zaten bunlar gerekçe gösteriliyor ama %100'ü aşan artış, bu kadar artış normal mi?
Yani Türkiye'de bir ekonomik durumla ilgili bir değişim olduğu ortada. Zaten asgari ücrete yapılan %50 zam da bu farkın kapatılmasına dönüktü. Tabii asgari ücrete yapılan zamla beraber bu tip kira fiyatlarına da neredeyse, kira fiyatlarına yaklaşan veya kira fiyatlarını neredeyse aşan tutarlarda bir artışla gündeme geldi bu mülklerdeki ve site yönetimindeki durumlar. Yani böyle bir artışın, böyle bir fahiş artışın yapılması konusunda ciddi tereddütler ve sıkıntılar var. Yani burada iki durum var aslında. İki durum üzerinden yürümek lazım. Bir, binanın malikler tarafından yönetildiği bir model var Türkiye'de. Bir de binanın yönetim şirketlerine devredilerek yönetildiği bir durum var. Binanın kendi malikleri arasındaki yönetimle ilgili çok büyük bir sorun çıktığını tahmin etmiyorum. Çünkü orada ne yapılıyor? Toplam maliyetler alınıyor ve işte malik sayısına bölünerek bir aidat çıkarılıyor. Ama daha çok sorunun işte bu yönetim şirketleri üzerinden yapılan yöneticilik faaliyetlerinde olduğunu düşünüyorum ben. Orada da işte hani biraz daha fırsatı ganimete çevirme dediğimiz bir deyim var. Bazı şeyleri bahane ederek fiyatların olabildiğince yüksek biçimde zamlandığını tespit etmiş durumdayız. Bu üzücü bir durum. Hayat pahalılığı var. Biz bir yandan kiraların düşürülmesiyle ilgili acaba nasıl bir mevzuat değişikliği veya konut kiralarını, çünkü bu barınma hakkıyla ilgili bir şey. Sadece siz kiraları düşürerek barınma hakkını, anayasadaki konut hakkını tesis etmiş olmuyorsunuz. Bir de oradaki yönetim giderlerinin düşürülmesi gerekiyor. Mesela bununla ilgili bir örnek vereyim. Bir aidat kiracı için konuşursak kira bedelini geçemez. Bundan fazla bir aidat ödemesi mümkün değil. Kiracıların bunu bilmesi gerekiyor. Burada da belirli belirleme kriterleri var. Yani tipik olarak kat mülkiyeti mevzuatına baktığımız zaman gider dediğimiz şey, yönetim gideri dediğimiz şey veya işte bizim aidat dediğimiz şey aslında bir avans. Biz bir avans veriyoruz ve bizim bu yönetimle ilgili giderlerimizin karşılanmasını istiyoruz. Burada bunu kim yetkili bu konuda? Site yönetimi yetkili, genel kurul yetkili. Genel kurullara bir kere maliklerin ve kiracıların katılması lazım. Bu niye önemli? Çünkü burada parametreleri görmeleri lazım. Yani 10 tane işçi çalıştırıyoruz. Asgari ücretten bu kadar masrafımız var.
Temizlik giderimiz bu, işte doğalgaz, elektrik giderlerimiz bunlar. Bunun dışında mesela öngörülemeyen tutarlar yazılıyor mesela. O kalemin çok yüksek olması halinde itiraz etmek gerekiyor.
Hı hı. Bu katılımda bir sıkıntı yaşanıyor mu genel kurula?
Hukuken bu konuyla
Mülk sahiplerinin katılım noktasında.
genel kurula Türkiye'de genel kurula katılım oranı çok düşük. Ve siz bir toplantıya çağırıyorsunuz, gelmeyince ikinci toplantıda siz bu kere gelenlerle beraber bir karar alıyorsunuz. Sitede 100 tane bağımsız bölüm olduğunu düşünelim. Yani 100 kişi olduğunu düşünelim. Bunun ikinci toplantısına gelen 20 kişiyle karar alıyorsunuz ve bu karar uygulanmaya başlıyor. Ondan sonra da serzenişte bulunuyoruz. Diyoruz ki niçin bu fiyatlar arttı? Bundan ben de mağdurum, eminim siz de mağdursunuzdur. Ama biz hiçbir zaman şunu yapmıyoruz. Ya bu süreç nasıl tahakkuk ediyor, nasıl gelişiyor şeklinde bir adım atmıyoruz. Bu bir eksiklik. Yani önce bizim o yönetim toplantılarına katılmamız lazım. Fikrimizi söylememiz lazım, itiraz etmemiz lazım. Ve bu itirazlarımızı somut bir biçimde ortaya koyabiliyorsak, Sulh Hukuk Mahkemesi'nde bize bu kararın ortaya çıkmasından, tebliğinden itibaren bir ay hiçbir şekilde bize tebligat ulaşmamışsa, bizi toplantıya kimse davet etmemişse de 6 ay içerisinde Sulh Hukuk Mahkemesi'ne dava açıp bu belirlenen aidatın yüksek olduğunun yeniden belirlenmesinin talep edilmesi mümkün.
Hı hı. Bu peki o zamana kadar ödenen aidattan bir hak talebi söz konusu oluyor mu o itiraz sonucu?
Şimdi kural olarak kat mülkiyeti kanununa göre biraz önce de belirttiğim gibi ödenen bedel avanstır. Yıl sonunda artan paranın kiracılara veya işte daireyi kullanan kimselere iade edilmesi veya gelecek yılda mahsup edilmesine ilişkin bir karar alınması lazım. Eğer biz itiraz ettik ve Sulh Hukuk Mahkemesi de şöyle bir karar verdi. Buranın aidatı 900 lira belirlenmiş ama 700 lira olarak kabul ederse bu sefer onu gelecek aylardan mahsup ettirme yoluyla veya paranın bize iadesi yoluna başvurabiliriz. Zaten kararda buna ilişkin hükümler de talep halinde kurulabiliyor.
Hı hı. Zam sadece genel kurul tarafından yapılıyor değil mi? Genel kurulda, yani yönetim kurulunda bir zam, ekstra bir zam söz konusu değil, değil mi?
Hayır, yönetim kuruluna yetki vermiş olabilir. Mesela şunu diyebilir. Biz 900 lira olarak belirledik ama siz yıl içerisinde genel kurul kararı almadan bunu işte %5 daha arttırabilirsiniz gibisinden bir yetki vermişse yönetim bu yetkiyi kullanabilir. Ama bunun dışında yönetimin böyle bir otomatikmen kalkıp bu konuyla ilgili bir karar alması mümkün değil. Yönetim dediğimiz yapı işletme projesini ortaya sunan. Yani ben bir yıl içerisinde burayla ilgili şunları şunları yapacağım. Olası faaliyetlerin sonuçları olan bütçe taslağı da bu. Genel kurul bunu ya onaylıyor ya değiştiriyor. Tıpkı meclisteki bütçe yasası gibi. Genel kurul var, yönetim kurulu, hükümet bir bütçe taslağıyla gündeme geliyor. Biz o bütçe taslağını kat malikleri olarak tartışıyoruz. Şu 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 kalemler yanlış diyoruz veya yüksek hesaplanmış, düşürelim. Bu şekilde geçirelim. Onun için genel kurul toplantısı önemli. Ama genel kurul toplantısına taslağı hazırlayan kim? Yönetim.
Bunu denetleyen bir mekanizma var mı, yoksa sadece itiraz ederek mi bu hak sahipleri tekrar hakkını alabilir? Yani bir denetleme mekanizması var mı aidatlarla ilgili?
Şimdi burada belirli otokontrol olarak, yani bir kurum, bir organ olarak böyle bir yapı düzenlenmemiş. Ama her kat malikinin bu konuyla ilgili itiraz ve bunu davaya taşıma hakkı var. Bu zaten kendiliğinden bir kontrol. Burada ne gibi hatalar oluyor? Nelere dikkat etmek lazım? Birincisi eşit ödenmesi gereken giderler var. Bir de arsa payına dayalı olarak ödenmesi gereken giderler var. Çoğu yönetim bunu eşit olarak bölüyor. Mesela ana gayrimenkul sigorta primleri, bütün ortak yerlerin bakım, koruma ve güçlendirmesine ilişkin giderler arsa payına göre iken eşit olarak ödenmesi gerekenler kapıcı, kaloriferci, bahçıvan, bekçi giderleri gibi, doğalgaz giderleri gibi o günkü kullanıma ilişkin giderler olarak değerlendiriliyor. Ana gayrimenkulle ilgili bir gider olursa, kişi kiracıysa bunu zaten doğrudan şeyden de isteyebiliyor, malikten de isteyebiliyor.
Burada bir kafa karışıklığı yaşanıyor kiracının hangi giderlerden sorumlu olduğu konusunda.
Bunları evet.
Bunu da belki biraz daha açabiliriz. Örneğin asansör bakımı belki kiracıya ait değil mi? Ama asansör bozulduğunda ev sahibi sorumlu diye zannediyorum.
Evet. Yani şöyle neticeler, bir özet cümle kurursak şu çıkar. Gayrimenkulün, ana gayrimenkulün kendi yapısıyla ilgili. Mesela şöyle izah edelim. Bir yerde çökme var. Bahçenin bir bölümünde bir çökme var ve oraya hafriyat taşınarak oranın doldurulması lazım. Bunun yapıyla ilgisi olduğu için kiracının bundan sorumlu tutulması mümkün değil. Veya binanın bir yerinde bir statikten dolayı bir çökme veya bir çatlama var. Bunun yapılmasıyla ilgili giderden de kiracıyı sorumlu tutamayız.
Dış cephe aynı şekilde.
Çünkü bu tabii bu gayrimenkulün aynına ilişkin, gayrimenkulün bizatihi kendisiyle ilgili. Kiracı neyi öder? Kiracı kullandığını öder. Neyi kullanır? Asansörü kullanır. Kaloriferi kullanır, ısıtmayı kullanır. Binanın temizliğini kullanır. İşte bu konuyla ilgili kapıcı varsa kapıcının giderini ödemek zorundadır. Ama gayrimenkulün esasına ilişkin bir ödeme oldu mu bunu malik ödemek zorundadır. Ne yapılıyor bu? Bunlar da dahil olmak üzere aidat belirleniyor. İşte kiracı olanların bu noktada itiraz edebileceğini değerlendiriyorum ben.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Cüneyd ALTIPARMAK.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Katıldığınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Bu bağlantının ardından devam edelim gündemdeki diğer gelişmelerle.